Ana başta taç imiş, her derde ilaç imiş. Bir evlat pir olsa da anaya muhtaç imiş. Her doğuş kendine has bir kozada hazırlanır. Allah'ın eşrefi mahluk olarak var ettiği insanın doğuşu ve hayat yolculuğu ise kadınlara emanet edilmiştir. Bu anlamda kadınlar yeryüzündeki rahmet ve merhametin kaynağıdır. Her insan annesinden aldığı güçle varlık sahnesine çıkar. Her şeyden önce onu bilir. Yaşam yolculuğundaki rehber annedir. Anne, insanı yüzlerce gözeden besleyen bir pınar gibidir. Bütün annelerin ortak bir özelliği vardır. Her biri sınırsız ve koşulsuz sevgiyle bize bu dünyada en güvenli sığınaktır. İnsanın her yaşta anneye, anne sevgisi ve desteğine ihtiyacı vardır. Çünkü anne insanın sonsuz ümididir. Bir millet aile bağlarıyla güçlenir. Hele bizim milletimizin en önemli özelliklerinden, en güven duyduğu özelliklerinden birisi aile bağlarının sağlam olmasıdır. Biz de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak bu yüzden her fırsatta biz büyük bir aileyiz diyoruz. Bu büyük ailenin fertleri olduğumuz için de gurur duyuyoruz. Milletimize bir annenin şefkati ve bir babanın koruyuculuğuyla hizmet sunuyoruz.